Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu arada gözlerim yanıyor. Hem pırasa hem soğan.
Anne, oyunu bitiriyorum.
Efendim.
En fazla bir bölüm kaldı, o da final.
Tamam.
Hello.
Ay. Bu arada nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Mutfağa girdim. <laughs> Gözlerim yanıyor, yanıyor. Soğan ağlattı vallahi o derece. Şimdi pırasa yemeği yapacağım. Kara şimşek çorbası yapacağım erişteyle. Annemin de kestiğimiz erişte vardı Ankara'da. Ama ben onu dolabıma koydum. Nereye koydum bir bakayım, bulayım. Pırasa yapacağım. Diyetteyken güzel, iyi oluyor. Aslında bamya yemeği yapacaktım. Baktım bu çürüyor. Dedim daha fazla çürümeden ben bunu yapayım. Şimdi bamyayı benim adam yemiyor. Eşim yani. Çocukların sevdiği yemeği yapıyorum. Dün bir tencere yayla çorbası yaptım ufak tencereyle. Yediler. Aa, havucum yok. Neyse havuçsuz olsun, ne yapayım. Pazara çıkılmadığı için bu hafta çıkılmadı pazara. Eksik bayağı bir var. Domatesli, salatalıklı, meyveydi. Bugün de yani cumartesi hafta sonu. Bu arada arkadan kurutma makinesinin sesi geliyor. Daha fazla sizleri rahatsız etmesin canlar. Zaten pırasayı nasıl pişirildiğini birçoğu arkadaşımız biliyor. Kaan İstiklal Marşı'nı ezberliyor. Ders çalışıyorlar. Sonra Kaan'ın ödevini yaptıracağım. Evet. Şu pırasanın şuraları çok şey oluyor. Sevmiyorum. Bunu bulgurla pişireyim. Pirinçle pişirmeyeyim. Çünkü diyetteyken pirinç biliyorsunuz ki kilo yapıyor. Soğanım da bir taraftan kızarıyor. Kettle'ıma da suyumu koydum.
Salçamı da getirdim. Şöyle de bulgur pilavı için soğanla biber kavuruyorum. Şimdi şunu çevirip su koyacağım çok az. Tuzunu ekleyeceğim. Yeşil mercimeği de arkadaşlar soğan kavuracağım. Eriştemi bulamadım. Şöyle mercimek çorbam pişti. Soğanın salçasını kavurdum. Yemeği deniliyor çoğunlukla. Erişteyi bulamadığım için. Şimdi onu kapağını örtüyüm. Şurada da pırasa yemeğim tamam. Buhar geldi. Şu da bulgur pilavım arkadaşlar. Çeksin biraz suyunu. Şöyle pilavım pişti. Karıştırdım mis gibi. Şuraya yapmış olduğum turşudan koydum. Biber, domates, salata yaptım. Şimdi bize afiyet olsun. Şurada da soğanlar çillenmiş, yeşillenmiş. Onun dalı. Böyle bugünkü mayınım. Afiyet olsun. Yemekten sonra görüşürüz.
Şenmez bu şafaklarda yüzen an çancak. Çömmeden yurdumun üstünde tüm ten en çonacak. Benim dir, benim gıgışıdır parlayacak. Hilal.
Bu kadar.
Bu kadar mı?
<laughs>
<laughs> Heyecanlandın mı? Doğru okudu mu?
Bu benimdir, milletimin yıldızıdır.
Evet. Öyle diyecek. Hadi ezberleyelim, tamam. El salla öğretmenine. Arkadaşlar görüyor musunuz? Dolapta ne arıyor? Ne arıyorsun dolapta? He? O dolabı kapat hadi.
Onu gıdıklayacağım. Kapat onu.
İşleri güçleri oyun.
Bir de seni gıdıklayacağım. Abi benim sanki gıdıklayın mı? Gıdıklamayın. Yorumlara yazın arkadaşlar.
Abisinin kopyası.
Gıdıklayın mı gıdıklamayın. Yorumlara yazın.
Doğan nerede?
Unutmayın. Ne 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 ne.
Canlar, çamaşırlarımı katladım. Biraz spor Leslie yapayım dedim. Şimdi Toprak'la biraz yaptık. Ali ile Kaan da uyuyacak birazdan. Ben ne yapıyorum diye sporda diyetteyken soruyorsunuz. Leslie yapıyorum özellikle. İp atlama, mekik şınav falan yapıyorum. Şimdi onları göstereceğim. Bu arada yazanlar olacak. Hiç umurumda değil arkadaşlar. Yok kapalısın, niye spor yapıyorsun, niye şöyle böyle, kapalı olan bir insan spor yapamaz diye hiçbir şey yok. Sağlık daha önemli arkadaşlar. Umarım sizlere de fikir olur. Bu arada Leslie'ye tam detaylı size inşallah salonda çekip atacağım arkadaşlar. Şu an yatak odasında size kısa halini çekip atmış olacağım. İp atlama yapıyorum. Mekik, şınav, şugat, aklınızda ne geliyorsa. Mekik karnımın düzleşmesi için arkadaşlar. Hafif şöyle bir göbüş var gördüğünüz üzere. Şu an çok yakın çekim olduğu için size aşırı gelebilir. Şuralar hafif var arkadaşlar. Şu göbüş kısmı ve kalça. Ama denemediğim bir pantolonum vardı. Girdim içine. Mesela şu kadar kapanmıyordu arkadaşlar. Şu kadar pay vardı şöyle. Zorla yaptım ama göbek dışarı fırlıyor. Düşük bel olduğu için o pantolonun içine gireceğim. Çekip göstereceğim arkadaşlar. Instagram sayfasından takip alabilirsiniz. Şimdi tekrardan başlayalım Leslie yapmaya. Haydi biz. Arkadaşlar bazıları diyor ki çok kilo vermişsin.
Spor yapacağız.
Bazıları Özlem kilo vermiyorsun diyenler var. Şimdi size şöyle göstereyim arkadaşlar. Mesela şu göbek kısmı. İyi bakın. Şurada pantolonun bel kısmı var. Anneciğim çık. Şöyle göstereceğim. Yani şu an karnımın en şişmiş hali arkadaşlar.
Kalp ateşini dinleyeyim mi?
Ve kalça kısmı da böyle geliyor.
Anne şöyle.
Bu dar. Yani oturuyor. Hafif şuralardan bollaşma var gördüğünüz üzere.
Hawaii.
İnşallah daha çok bollaşacak bu yani gördüğünüz. Şöyle yaptım. Bakın arka şey yapıyor. Yani buralar falan incelecek. Başaracağım. Çok şükür sporumuz bitti.
No, I know, I know, oh no.
Çocuklar da biraz şu an eğleniyorlar burada.
<laughs>
Şimdi bir kahve yapacağım. Hadi yatağa.
Şimdi gıdıklayacağız.
Annem. Kahve yapmaya geldim canlar. Şimdi Ne yapsam? Şu kahveden yapalım, damla sakızlı. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar koydum. Bu arada bunun kokusuna bayılıyorum. Dobişim. Ne annem? Ne kokuyor? Çık. Dur anneciğim. Çok az şeker atacağım. Türk kahvesi biraz acımsı oluyor ya arkadaşlar. Şu kadarcık, çok az. Şu an kamerada çok gözükebilir. Kaşığın çoğu boş. Ah. Çünkü bu bayağı bir ağır kahve. Oh, burcu burcu koktu vallahi. Şimdi ocağımıza koyalım, pişirelim. Bu arada yeşil mercimek de çok güzel oluyor diyetteyken. Ocağın şeyini çekmişiz. Kapışını. Şu an canım öyle bir turşu istiyor, nasıl istiyor anlatamam size. Ama ben de ödem yapıyor aşırı şekilde. Bıtış. Bu da nar ekşisi. Bu ekşiyi, turşuyu midesi bana çekmiş bunun. Saçları da bu arada uzadı bayağı. Bakın. Çok güzel uzuyor. Annem. Keseyim mi yine? Keselim mi hadi? Hadi gidelim keselim gel. Keseyim. Kesmeyek. Bağlayalım böyle. Toka takalım. <laughs> Şu üstünü de değiştirelim mi? Hı? Pislenmiş mi? Abla de, abi de. Benim karıncalar yoktu. Karıncalarım yine çıkmaya başladı arkadaşlar. Bazen aşırı çok oluyor, bazen yok oluyorlar nedense. Kahveyi de taşırmayayım, daha taşıyor. Bu arada tereyağlısını yapmıştım ya arkadaşlar. Buna Hindistan cevizi yağı koyun. Çok güzel. Şimdi Hindistan cevizi yağımı getireceğim.
Koyacağım sizlerle. Hindistan cevizi yağı hem enerjik tutuyor, hem yağları yakıyor, hem tokluk hissi veriyor. Tereyağı biraz mide bulandırıyor ama Hindistan cevizi değişik bir aroma katıyor. Kahvem oldu. Şimdi Hindistan cevizi yağımı getirip koyacağım. Her yere sıçradı. Bismillah. Şunu da ıslatayım da kurudu mu çıkmıyor canlar. İyi köpüklü oldu. <laughs> Evet canlar, Hindistan cevizi yağını getirdim. Bunu ellerinize, tırnaklarınıza. Şimdi ben çok az kahveme katacağım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu kadar katıyorum. Dur. Silelim. Hemen zaten anında eriyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere. Dikkat et. Benimki bu elimdeki Nevita'nın arkadaşlar. Nevita yazıyor üstünde. Katı Hindistan cevizi yağı olacak.
Benden izinsiz kim kahve yapıyor?
Aferin, dök.
Özlem Hanım.
Efendim.
Hani bize kahve?
İnanın çok değişik bir aroma katıyor. Şöyle <laughs> göstereyim.
Anne burada ne kokuyor?
Hatta göz göz oldu. Damla sakızı Türk kahvesi.
İçine ne kattın?
Hindistan cevizi.
Nar ekşisi katmadın ha.
Bak bir tadına nasıl, güzel mi? Nasıl bir tadı var?
Damla sakızlı. Biraz da Osmanlı.
Başka ne?
Biraz da şekersiz. Süt koysaydın daha güzel olurdu.
Annen diyette. Mutlaka deneyin arkadaşlar.
Toprak buzdolabında ne arıyor?
Şöyle içiyorum, yaraladım bile. Hadi sohbete. Bunlar kahve içildi çok şükür. Böyle tokluk hissi veriyor, susatıyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim Hindistan cevizi yağlı.
Yani böyle. Bugün vallahi pırasa yedim. Yeşil mercimek yedim. Yoğurt, salata. Yani diyetteyken onları yiyorum. Yani diyete yönelik yemek yapıyorum kendime. Haşlama türü, ızgara türü. Bunları yiyebilirsiniz. Bazıları yazıyor, sen kendini zayıflattı, kendine mi faydan var, başkalarını zayıflatmak istiyorsun. Sen diyetisyen misin falan diyen insanlar oluyor. Diyetisyene gitmeden zayıflayan insanlar da oluyor. Yeter ki iradenize sahip çıkın. Yani böyle. Toprak onu kız sesine. Toprağın sesini açtı. Yani böyle. Bugün valla normalde evleri süpüreyim dedim. İşte Kaan'ın ödevlerini yaptırdım. Yeni kitap verildi 3 tane. Ayrıyetten ders çalışma kitabı, hayat bilgisi, Türkçe, matematik. Onların ta E, A harfinden E harfinden başlıyorlar. Şu kadar sayfa yapın hepsinden. Bayağı bir ödev vardı. Onları hallettik ama bayağı bir ödev vardı. Sayfalar ama şıklar azdı arkadaşlar. Yani öyle yorucu geçmedi açıkçası. Vallahi korkuyordum, uzaktan eğitim nasıl olacak, nasıl yapacağız, zor olacak. Kaan beni açıkçası korkutuyordu ama korktuğum gibi olmadı çok şükür. Hem konuşma terapisi öğretmenlerimizin desteğiyle, hem Sena Hanım'ın desteğiyle, hem benim olmakta, eşimin olmakta, bir de Kaan'ın isteği olmakta arkadaşlar. Çok şükür üstesinden geldik. Daha da ilerleyeceğiz, iyi olacağız inşallah. Mesela Ç harfine daha geçmediler ama Kaan biliyor artık. Çözebiliyor arkadaşlar. Sorduğum harfleri tanıyor bazılarını. Allah'ıma şükürler olsun. Yani böyle. Bu arada Ocak ayına da az kaldı arkadaşlar. Ben daha var diyordum, bir hafta. Yılbaşı herhalde Cuma akşamı mı? Cumartesi günü mü? Yanlış hatırlamıyorsun. Galiba Cuma akşamına geliyor yılbaşı. İnşallah doğru biliyorumdur. Anneciğim kapat git hadi. Hadi yatın artık anneciğim. Hadi. Öpücük verin. Gel. Bir de öpücüğü yanak. Ali gel sen de.
Anne.
Ne?
Şaşırtma.
Hı? Seni çekiyor evet.
Şaşırtma.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler. İyi geceler arkadaşlar.
Uyku niyetleri yok. Hadi.
<laughs>
Kapat kapıyı, televizyon sesi gelmesin. Hadi iyi geceler.
Sana öp beni de.
Gel öp.
Yani bilseme kaç gün var? Öğretmene bilseme.
Bilsem mi?
Kaç gün var?
Haber vermediler, söylemediler ki.
Öğretmeni bir sorsana.
Niye?
Mesaj attıktan sonra, videoyu çektikten sonra.
Ha tamam.
Ay tüy mü geldi ağzıma tutam ama. Ne diyordum? Nerede kaldı unuttum. Heh. Ocak ayına işte bir hafta var arkadaşlar. Ocak ayında belli olacaktı. Ocak ayının ilk haftası mı, ilerleyen zamanları mı, ne zaman belli olacak yıkım, ev yıkımı gerçekten sabırsızlıkla bekliyorum. Bazen ümidimi kaybettiğim de oluyor ama ümidimi kaybetmeyeceğim. Eninde sonunda yıkılacak yani arkadaşlar. Valla bugün bu taraflardan ev bakmadım. Fatih civarı. Burası aşırı pahalı. 3,5-4 milyar. Hem buranın borcuydu hem orasıydı. Zor arkadaşlar. Görümcemin taraflardan baktım. Oralarda gayet sıfır binalar falan var. İkinci, üçüncü bodrum katlara da baktım. Ama bodrum katlar arkadaşlar pek yanaşma taraftarı değilim açıkçası. İçi güzel olursa, istediğim gibi olursa diyorum. Belki olur diyorum ama bu sefer lağım sorunuydu, bir şeydi. Yukarıdan aşağı pislikti. İstemiyorum. Kayınvalidem de bodrum katını ne yapacaksın? Boş ver, yanaşma diyor. Yani bugün baktım oralara. Birkaç tane hoşuma giden oldu. Çok büyük bir tane de hatta teraslı var. 3+1. Şimdi görümcemin Samsun'a tayini çıktı arkadaşlar. Daha sonrasında ama virüsten, pandemiden dolayı gidemiyor. Bakanlık durdurduğu için bir kararı var. Eğer buraya aldırabilirse tayini buraya aldıracak. Öyle biliyorum, yanlış bilmiyorsam. Ya da gidip deneyecek, bakacak, hoşuna giderse oralar. Daha sonrasında işte hoşuna giderse arkadaşlar buradaki evi satıp oradan alabilir. Eğer görümcem de belki Samsun'a yerleşirse biz de gidebiliriz. Belki Ankara. Duruma göre, eğer duruma göre şey olursa arkadaşlar görümcemin o tarafa taşınacağız. Samsun bakalım işte duruma göre arkadaşlar ya Samsun'a taşınma ya da görümcem hani yapabilirse yapamazsa duruma göre bilmiyorum da. Bakalım hayırlısı. Samsun da çok güzel ve aşırı güzel evler, istediğim gibi tam. Böyle kocaman balkonum olsun istiyorum. Mutfaktan balkona çıkayım istiyorum arkadaşlar. Ayrıyetten tekrar bir misafir odasından değil de yatak odasından hani balkon açılıyor ya, böyle iki tane balkon olsun istiyorum. Kocaman geniş ferah. Cama kendi istiyorum. Birini de açık istiyorum arkadaşlar. Ya da ikisi de kapalı da olsa olur. Böyle oturdum şey yaptım, güzel oluyor. Sürgül açıyorsun camı. Böyle yüksek, böyle doğaya karşı, böyle her şey manzaraya karşı istiyorum ama Rabbim nasip ederse, Rabbim hepimizin gönlündekini versin. Deniz manzaralı da güzel oluyor da tek korkum deprem arkadaşlar. Ama korkunun ecele faydası yok. Her yerde oluyor deprem. İşte baktım görümcemin orada. Uygun fiyatlı evlerde vardı. Hoşuma gitti. 1800'den başlıyor. 1500'den başlıyor. Ama yerleri parke falan bazı yerler içi yapılı değil arkadaşlar. Tuvalet, banyo. Eski yapı. Sıfırlarda işte 2 milyardan başlıyor. 2 milyar 100'den başlıyor. Böyle dubleks, ters dubleks evler falan da vardı hoşuma giden, teras katlı. Aslında böyle dubleks düşündüm. Bir katında annem, bir katında ben kaynanam. Ama işte çocuklardı, kaynımda olmuyor arkadaşlar. Zor oluyor. Annem de olsun diyorum. Birbirimize destek sahip çıkalım diyorum. Yani burada benim öyle akrabam yok. Bir anne tarafı var. Üsküdar Ümraniye tarafı. Burada amcam vardı, taşındı. Vallahi baktım, hoşuma gitti. O tarafa gitme pek taraftarı değil eşim. Yine buralardan tutalım diyor kiralık. Ev yapılana kadar ya da Ankara duruma göre. Vallahi hoşuma gitti şu an için. Burası yapılır, burayı satarız. Kayınvalidem de diyor belki satmazsınız, Ankara'ya gitmezsiniz diyor. Eviniz yapılırsa hoşunuza giderse oturursunuz diyor. Ya da burayı satar başka ev alırsınız diyor. Ama ben İstanbul'dan gitmek istiyorum arkadaşlar. Ailem Ankara'da, akrabalarım Ankara'da. Burada kimsem yok. Birkaç arkadaş var sadece burada. En güzeli yani. Bilmiyorum. Bir de aklımda şu var aslında. Köy hayatını da seviyorum. Bahçeli falan. Kiralık ev de olabilir arkadaşlar. Kendine ait bahçem falan olacak. Şey istiyorum. Tandırı olsun. Böreğimi yapayım. Hamurumdu, şuydu buydu. Yani seviyorum köy hayatında. Şimdi diyorum olmadı köyden kiralık ev tutarız. Uygun fiyatlı. Köyde de uygun memlekette. Çorum İskilip. Ya da buranın İzmit tarafında falan da var öyle evler arkadaşlar. Vallahi Rabbim hepimizin gönlüne göre versin. Bahçeli de olur diyorum. Köy hayatını da seviyorum. Ne bileyim. Bahçeyle uğraşmışlarını seviyorum. Kazıydı, meyveydi, yeşillikti, dik, topla, et. Hoşuma gidiyor benim yani. İnşallah Rabbim gönlüme göre nasip eder. Bahçeli ev istiyorum. Kiralık bulabilirsek uygun bir şey.
Hayırlısı bakalım. Yani böyle ama baktım işte Gömcümün tarafından hoşuma giden evler oldu arkadaşlar. Bir ara inşallah şu şey belli olsun Ocak'ta biraz da virüsler durulsun. Kiralık ev bakarken falan ya da duruma göre Ankara mı bilmiyorum. İşte bir şeyler düşüneceğiz. Eşimin iş yeri izin verirse Ankara ya Samsun, vermezse buralar arkadaşlar. Hani Fatih civarı istemiyorum kesinlikle. Başka yerlerden istiyorum. Karşı taraflardan falan. Oralar uygun oluyor. Hayırlısı. Yani böyle. İnşallah taşınırız arkadaşlar. Bazen diyorum Rabbim olacak mı olmayacak mı? Belki olur diyorum. Vademiz bir yere kadar. Yani böyle <laughs> benim kafa alt üst anlayacağınız. Hep hayaller, hayaller, hayalimizin gönlüne göre versin her şeyi. Hepimiz bir şeyler istiyoruz ama inşallah ilerleyen zamanlarda arkadaşlar evlatlarım için bir şeyler yaparım birkaç sene sonra. O 3 tane erkek malum gelin getireceğim. Diyorum ki belki YouTube ortamı olmasa bile ben daha öncesi temizliğe de gittim. Utanılacak hiçbir şey değil arkadaşlar bu. Merdivende temizlikte evlatlarım için yine yaparım, silerim. Onlar için çabalarım. Yeter ki onlar mutlu olsun hanımlarıyla. Onu istiyorum. Toprak uyuyacak bu arada. Yani böyle Rabbim hepimizin gönlündekini versin canlar. Çok konuştum. Belki sizleri sıktım. Özelden falan soranlar var. Abla ne zaman taşınacaksın? Ne zaman şey yapacaksın? İşte Ocak ayını bekliyoruz arkadaşlar. Rabbim büyük. Hepimizin gönlüne göre versin her şeyi. Artık ben videoyu sonlandırayım. Bugünlük benden bu kadar olsun. Biraz gece kaldı video. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.